Ahmet Usta ne yapıyorsun?
Maraş taşından bıçak biliyoruz. Esas var ya, bu taş Girit taşı olacak. Girit taşı bu taşın daha böyle sarı, böyle biraz daha açık renklisi. Eski berberler, kasaplar falan hep böyle Girit'ten meşhur o bileğe taşından getirirlermiş, kullanırlarmış. Şimdi bu taşı Maraş'tan buldum ben, Demirciler Çarşısı'ndan. Orijinal bıçak bilemek için, eski usul bıçak bilemek için bir deneyip göreceğiz bakalım bu taş iyi mi? Ama iyi gibi gözüküyor yani. Bileğe taşı. Böyle zeytinyağını dökeceksin bu taşın üstüne. Bıçağı sürteceksin. Yani bıçakların ağzı mahvolmuş. Bu taşla bayağı bir uğraşmak lazım. Ama taş güzel yani. Biraz bıçaklardan kaynaklı. Eskiden böyle bizim çocukluğumuzda şimdiki gibi öyle hemen makineye ver, çarp taşına ver, bıçakların anası ağlıyor şimdiki. Eskiden bu bıçağın ömrü benim çocukluğum yirmi yaşına kadar bir bıçakla geçti lan. Bir bıçağın ömrü en azından yirmi otuz elli seneydi. Şimdi elli gün bile yetmiyor. Bıçakçılar bilmiyor bilemeyi. Hemen veriyorlar taşın ağzına.
Şimdi de evde on tane bıçak var. Eskiden bir tane bıçak var.
Ya abi nerede eskiden biz dövme demirden yapılma bıçaklar vardı böyle.
Dereden bu taşlardan bulursun, getir evine. Biley aşağısı. Yüzden Tırpanlar da bunlarla bilerler. Bunlardan incedir bunlarınkiler de biraz.
Bıçağı, bıçağı böyle bileceksin ama. Bak görüyor musun bıçağı? Zeytinyağını sürdün bıçağı. Bak daha ucunda şey var, tellenme var biraz.
Bıçak bilemek basittir de tırpanı bilemek zordur.
Yo, öyle bıçak bilemek hüner ister. Peki öyle basit değildir yani, kusura bakma.
Bunda yine eline kaçmaz. Tırpan da hemen şey yaptın.
Kim? Tırpanla çok biledik biz.
Tırpan da eline kaçar. Eli yarar hemen valla.